Evet. İşte burası.
Evet arkadaşlar, biz şu anda takılıyoruz öylesine, değil mi?
Evet.
Hele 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 yapıyoruz.
Evin içine girdik şu an.
Evin içine bakın ya, gizem var.
Evet.
Baksana. Oğlum giyemiyorum ya.
Gizem var.
Neyse. İşte öyle.
Bir de kapalı. Niye bu ev kapalı? 3, 2, 1. Arkadaşlar biz nereye geldik?
Anam. Biz nereye gideceğiz?
Evet.
Allah ekber.
Aa.
Bismillah yap.
Ulan. Senin tarafında gizli bir yer var.
Oraya gitme. <laughs> Belki de öleceğiz. Aha. Anneciğim lava.
Ben parkur yapacağım.
Oğlum parkur demek. Nereye gitti?
Burada. Ben öldüm.
Allah. Allah. Öldü kız.
Petim nerede?
Çocuk öldü. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ben ölmesem iyi. Ay.
Sen de mi öldün?
Ay ölmedim iyi. Gel buraya.
Cobe çocuğum.
Oğlum. Gel. Ay şimdi nereye gitti arkadaşlar? Neyse bekleyeyim bari.
Bu tarafta yok. Geldik.
Anne nihayet geldi arkadaş. He.
Şimdi ben bu çubuktan gideceğim.
Bak ölürsen benim suçum değil ha.
Ölmedim.
Oh my god.
Kardeşim ölmedim.
Yok.
Gidiyor. En sonda bir yer daha var.
Ya bekle. Beni bekle. Beni bekle. Orada beni bekle işte. Bekle.
Saklanacağım, beni bul bak.
Ya arkadaş. O ben senin ne?
Ya, tamam. Bekliyorum. Burada.
Beklemezsen burada kayboluruz.
Evet doğru.
Ne gittin ya? Korkuyorum.
Kardeşim buradayım.
Oğlum.
Buradayım.
Bekle.
O gitmiyorum.
Eren.
Gitmiyorum.
Eren.
Gitmiyorum.
Eren. Gel şuraya.
Bence en son.
En son mu? Emin misin?
Oh.
Buraya gel.
Lan. Evet en son değilmiş ama. İkinci. Ve kazandım.
Kesin öldü. Kesin. Aha ölmedi. Allah. Ya.
Ama ben buraya uçarak gitmeyeceğim.
Bir dakika ya.
Arkada kaldın.
Bir de ölüyordum Allah'ım ya. Bismillah. Abi.
Buraya da geçtim. Çikolata.
Çikolata mı peki?
Tatlı çikolata. Minnak. <gasps> Öldüm. Ama aynı yerde doğdum. Çünkü checkpoint'i aldım.
Aha ben de öldüm. Ya ölüyorum.
Aa, şuradan gidelim. Kenarlardan gidince ölmüyoruz.
Of.
Dur ben şununla Arkadaşlar ben bununla uçuyorum ya.
Evet ya. Ben de peti bilerek uçacağım.
Arkadaşlar biz o kadar... Abi ben niye arkadaşım diyorum? Ya arkadaşlar biz neye geldik böyle ya?
Ben hemen geçtim.
Biz niye böyle geldik? Eren.
Ben buraya da geçeceğim. Ama ne?
Eren nereye gitti? Beni bekle.
Ben en öndeyim şu an. Uçarak gidiyorum yanına.
Aynen kaybolacağız şimdi. Eren.
Ya bak şuraya bak. Burada seni bekliyorum.
Nerede? Aa, düştüm.
Petim nerede? Lavda ölmüyorum.
Allahu Ekber Bismillah.
<laughs> Oyunun bug'ını buldum resmen.
Ne? Bir de. Abi beni gel al. Gel al beni. Gel al beni.
Buradayım.
Gel al beni.
Gördüm seni kardeş. Sulu olan yerden zıpla.
Bir de ya Eren.
Ya bekliyorum seni.
Allah'ım kardeşim.
En üst kat da var. Ama biz oraya geçemiyoruz.
Oğlum bak beni bekle.
Parkur yaparsak.
Yemin ederim öyle öyle geliyorum ya. <laughs> Biz niye geldik buraya ki?
Ama yine de geldin. Senin yüzünden her şey.
Ben ne yaptım ya? Altı üstü seni taşıyordum. Allah Allah. Altı üstü normal bir hayatımız var derken biz ya. Neyse. Şuraya geçeyim. Ha. Neredesin?
Şuradayım. Sulu olanın yerinin geçtim.
Bir dakika ya.
Dur be. Ben sana geleyim.
Yalan bu ya. Bana bir şeyler oldu. Bir dakika ya.
Beni göreceksin bak kardeşim.
Bir dakika.
Ne oldu?
Aa.
Kardeşim buradayım.
Aa.
Geliyorum yanına.
Bir dakika ya.
Dur bir seni kucağıma alayım ben.
Kucağıma
Oo.
Oğlum ne yaptın? Bak mı yaptın sen?
Bak o işte. Ben yine de öne geç. Oh!
Bir dakika bir.
Şuna oyunun bug'ını buldum resmen.
Ya beni bekle. Beni bekle ya.
Oyunun bug'ını buldum, üstüne çık. <laughs> Ama oyunun bug'ını buldum resmen.
Nereye gitti Allah'ım ya arkadaşlar.
Baksana.
Aa Eren Asaf ya. <laughs> Beklemiyor ya.
Sulu olan yeri geçmen lazım.
Nasıl geçeceğim? Lavlar var. Bak zemin lavlar var. Nasıl geçeyim? Şöyle dümdüz.
<gasps> Bildim.
Bir dakika ya. Nasıl olmuyor?
En şu var ya o.
Eren öleceğim.
Bir dakika. Seni
Bu değil.
En son burada.
Bir dakika.
En son burada baksana.
Ya Eren. Beni bekle vallahi ben kurtulamadım. Sonra bak sen. Ya bir bekleyecek. Vallahi beklemezsin senin ben. Seni ben yesin.
Hep ablam bana bebekken öyle yapardı. Seni var ya seni.
Şimdi, şimdi var yesin.
Amına amını.
Allah'ım düşmeyeyim. Düşmeyeyim. <laughs>
Buraya gelirsen seni. Baksana oyunun bug'ını buldum. Ayakta duruyor.
Arkadaşlar bu nasıl böyle duruyor ben anlamadım.
Evet oyunun bug'ını buldum. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah. Geldim.
Petimi tekrardan bindirdim.
Petin yanıyor ha.
Ha?
Yandı geldi. Gel.
Şurada bekliyorum.
Oğlum. Biz yere gelmiyoruz.
Bitti ve bitti.
Bir dakika ya.
Bir dakika, niye burası güzel?
Bir şey diyeceğim.
Ve doğrusu benim niye petim yok?
Biz niye ışınlanmıyoruz?
Doğru.
Aa!
Ama doğrusu böyle.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Aha, ne oldu bize?
Aa. Oh be.
Oh be, sonunda kurtulduk. Vay.
Oğlum bir dakika ya.
Bir dakika.
Aa, az önce ben varım şurada, neyse.
Bir dakika, bir dakika.
Burada ben varım.
Bir dakika, senin burada ne işin var? Yoksa bir dakika, bir dakika.
Sen değilsin. Bu ben değilim. Ama bu benim.
Ben de değilim.
Bu benim ama. Bir dakika ya, ne oldu? Bir şey oluyor. Neyse hadi gel.
Ne arkasına bakalım. Budan ters. Böyle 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 böyle.
Neyse hadi gel.
Arkadaşlar yanıma gel. Hadi şimdi o videoyu çekelim. Evet.
Ya bir dur bismillah yapma ya şimdi.
Sana evimi göstereyim mi?
Ya arkadaşlar gel buraya. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, tekrardan videomuz gelecek.
Eyvallah. Eyvallah.
Eyvallah arkadaşlar.
Oğlum.
Bir daha tekrardan gelecek videomuz. Sonra da görüşürüz.
<laughs> Evet, like like like, doğru diyorsun.
Like, like, like.
Like like like.
Ne yapıyorum?
Evet, like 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 like. Evet. Evet. Herkes like like like. Gönderin şunu da şöyle ha. Evet evet. Like like like. Kişisel bilgiler falan. Like like like. Evet evet, like like like. Hadi hadi hadi. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bye bye.
Uçuyorum.
Bye bye.
Bak.